Tiyatro Gazetesinden merhaba. Yepyeni bir yıldan 2023'ün bu ilk sayısından yepyeni umutlarla hazırladığımız gazetemizle karşınızdayız. Ocak 140. sayımızda manşet haberimiz Tiyatro Kooperatifi yeni yılda taleplerinin takipçisi olmaya devam edecek. Haberin ayrıntılarını 17. sayfadan okuyabilirsiniz. Tamer Levent Sahnesi Açılıyor başlıklı haberimiz ise bir çağrı aynı zamanda. Mask-Kara Tiyatrosu 30. yılına girerken sahnesinin adını usta aktör, tiyatro insanı Tamer Levent'in adını verme kararı aldı. 30 yılda 70 oyun, yüzlerce gösteri, birçok oyuncu, yazar, yönetmen ve akademisyen yetiştiren Mask-Kara Tiyatrosu, Aksaray Pertevniyal Lisesi'nin orada bulunan 210 koltuklu sahnesini Tamer Levent sahnesi olarak yeniden açacak. 26 Ocak saat 19'da açılışı gerçekleşecek Tamer Levent sahnesine Mask-Kara Tiyatrosu'ndan yolu geçen herkes davetlidir. Nurhan Uslu, Cumhuriyetimizin 100. yılında yeni yıla girmek başlıklı yazısıyla 2. sayfada, Tamer Levent'in Tiyatro ve Biz köşesinde yazdığı Milenyum 23 Yaşında yazısı ve Zeynur Omuk'un Nilbanu Engin Deniz, Sanat Engel Tanımadı, Sanatla Engeller Aşıldı yazısı 3. sayfada, Yalçın Baykul'un Komedyenler Kahvesi köşesinde yazdığı Berlin'de Tiyatrolu Günler başlıklı yazısı ve Ufuk Güldü ile Hayal Kaya ile yaptığı söyleşiler 4 ve 5. sayfada yer alırken Çocuk Cehenneminden Sesler, Tuzlu Yolculuklar başlıklı yazısı da 6. sayfada siz okurlarımızla. Serkan Fırtına The Beatles belgesel Fizikodelik yazısıyla sayfa 7'de, Derya Filikçi Tarsus Şehir Tiyatrosu Uluslararası Kukla Festivali başlıklı söyleşisiyle ve Tuğba İlmaz Fotoroman Kralı Tiyatro Alesta yazılarıyla sayfa 8'de. Yaşam Kaya Elenika Son Kantocu 6-7 Eylül Faşizminin Gölgesinde Bir Kadın yazısıyla ve Mehmet Serdar'ın Nedir Bu Doğaçlama Tiyatro Ligi söyleşisi sayfa 9'da. Gökhan Yener, yazar ve şair Demet Duyuler anlatıyor. Kendimden Başucu Hikayeleri söyleşisiyle sayfa 18'de. Ezgi Koç, Tezat Sanat Birazcık Su Lütfen başlıklı Cüneyt İngiliz'le yaptığı söyleşisiyle sayfa 19'da. Ümit Çetin, Tiyatrolar Birliği Tiyatroya Emek ve Onur Ödülü Kocaeli Bölge Tiyatrosu Genel Sanat Yönetmeni Burhan Akçin'in başlıklı söyleşisiyle sayfa 20'de. Serpil Kaya, Sonsuz Aşkı Arayan Bir Tarla Kuşuydu Juliet yazısıyla sayfa 21'de. Pembe Akgün, Had, Hak ve Haksızlığa Dair yazısıyla sayfa 22'de, Gülperi Karademir, İyi Ki Doğdun Türkan Saylan söyleşisiyle sayfa 24'te siz okurlarımızla. Tiyatro Gazetesi'nde bu ay tüm bu yazıların yanı sıra devlet tiyatrolarının programları ve birçok kurum ve kuruluşun haberleri sizlerle. Tek yapmanız gereken abone olmak. Abone olun, haberiniz olsun. www.tiyatrogazetesi.net. Gazetemize Mephisto Kitabevlerinden, ayrıca Tiyatro Gazetesi temsilciliklerinden ulaşabilirsiniz.